Piu. Ay ay. Ay. 3 saatte uyuyorum lan. Ya. Gidelim. Kömür var. Madencilere veririz. Buraya maden yapma. Heh. Beyaz bir şey var. Dün orada yoktu. Gidelim. Bunda Enderman dostlarım yapmamıştır. Heh. Malikane. Çok güzel. Bak burada biri var. Gireyim de merhaba. Heh. Domuz. Ben burada domuz görmeyeceğim demedim mi? Kaçma. Sağ bununla geri ok atacağım. Neredesin? Ya bu ok çıkarmakla çok zordum ya. Ben çıkayım. Nerede? Uçak roket mi? Nerede bu? Nerede lan? Ana kaçmış. Ha? Burada domuzların burada ne işi var? İşim bitti. Müslüman için burada domuzlara yer yok. Kusura bakma. Eti alalım. Şimdi saklayalım onu. Heh. Bir daha kimse alamayacak. Alana dövelim. Neyse. Nerede kalmıştık? Şimdi gidelim. Heh. Geldik. Selamun aleyküm. Heh. Nerede o? O domuzlu ilgilendim diye. Korktum galiba. Nerede bu adam? Ana buradaymış. Heh. Nereye gidiyor bu? Durma gel. Heh. Burada. Selamünaleyküm. Ha? Sen kimsin? Ben bu köyün muhtarıyım. Daha muhtar değilim. He? Seni oyumu atabilirim. Ha, gerçekten mi? Evet. Çok teşekkürler. Ben bu malikaneyi satıyorum. Satıyor musun? Bana satsana. Tabii ki satarım. Öncelikle 94 elmas vermelisin. 94 mü? Benim evimde 64 elmas var. Onu versem olmaz. Altın elma versem o da olmaz. Normal altın külçesi o da olmaz. Ben 94 elmasımı isterim. Allah sen belanı versin. Görürsün, birazdan geleceğim. Allah yağmur yağıyor. Kaç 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 kaç. Islanmayayım. Hoppa. Köylüler kaçışmaya başladı. Görüyor musunuz? Öf ya. Neyse. Adama... Burada aldık. Hava kararmaya başladı. Uyuyalım ya. Piu. Ay, oy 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 oy. Hadi yağmur dindi. Şimdi çalışmam gerekiyor. Hoppa. Geldik. Şimdi çalışmaya başlayalım. Burada benim pastanem var. Gelelim. Ey vatandaş gel. Taze Mayıs'ın en güzel, en tatlı, en şirin pastaları bunlar. Gel, gel. Yeni pastalar var. Onları alalım. Neredeler? Hı. Alalım bunları. Koyalım. Ha, aldık. Gel vatandaş gel. Kimse gelmiyor. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Bana çilekli pasta verir misin? Veririm. Hı? Alalım. Elması koyalım. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür canım. Teşekkür mü? Teşekkürler olmasın ha. Pardon, karıştırıyorum bazen ya. Neyse olsun. Pasta 10 lira. Yani 10 elmas verdi. Sokalım onu. Teşekkürler canım. Hı? Pardon. Buyurun. Bana kirazlı pasta verir misin? İşte burada. Al abi. Buyurun. Al canım. Bir tane daha aldım. Hı? Hadi. Teşekkürler canım. Kazanıyorum.
Ya yine mi domuz ya? Neyse onunla uğraşmayacağım. Onunla yarın uğraşırım. Bu köylülere domuz getirmeyin yasak anlıyorum. Anlamıyorlar ki. Bu dünyada anlayan yok ki. Pardon. Evet. Ben bir tane şey alabilir miyim? Ne? Yoğurtlu dondurma. Yoğurtlu dondurma yok. Pasta var. Tamam o zaman pasta var. Neyli? Ahududu olsun. Ahududu. Alın geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Pasta 10 şey karıştırıyorum ben bu kelimeleri. 10 elmas. Al canım. Bir tane daha verdi. Hı. Güle güle. Hı. Dükkanı kapatalım. Hı. Kapatalım. Kapattık. Şimdi o adam elini avucunu yalayacak. Aa, domuz. Yakaladım seni. Bittin sen. Hı. Hadi gidelim ya. Baksanıza keriz burada sıkışmış. Neyse onunla uğraşmayalım. Ha. Ya yine mi sen? Evet yine ben. He, iyi. Öp, yine mi sen ya? Gelme ya. Gelirim ha elmas. Bakmak ister misin? Nereye? Lan nereye? Kerize. Aa! Ne vuruyorsun? Kaçma. Kaçma bırak. Dur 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 dur. Nereye? Kaçıyorum senden. Niye? Daha sana elmas vereceğim. Kaç. Dur. 64 30 94 olamaz. Olur canım. Tamam evet sattım gitti. Heh. Sağ ol, teşekkürler. Sen kıyafet mi değiştirdin? Evet. Ben kıyafet değiştirme uzmanıyım. Dur o evi sahibi benim. Hangisini? Ben. Hayır ben. Ulan kerize. Şaka yaptım şaka. Ben değilim. Aa bu.
Git burada keriz. Kafamı karıştırdın. Heh. Sattım gitti. Ah. Sonunda. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler. Oh be. Sonunda bir ev kavuştum. Yani malikane. Kitaplık. Soba. Ocak. Havuza bakalım. Oo, maşallah maşallah. Oy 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 oy. Şemsiye de var. Tam burada kestirmedik. Oy. Havuz da var. Hadi çıkalım. Çok güzel. Yukarı bakalım. Burada hiç yatak yok mu? Ha var. Burası yatak odası galiba. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bomba bir bölümümüzü geride bırakıyoruz arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Şu an sizlerle malikane kazandım arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer bu malikane bölümünü sevdiyseniz yorumlara iki yazın. Video bu kadar da. Hadi hoşçakalın, bay bay.